Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça kolay ve çok güzel, dilediğimiz her yerde kullanabileceğimiz bir örgü yapacağız. Beraber bir model yapacağız beraber. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı 12 ve 12'nin katları artı 7 tane geçiş için artı 2 tane bir başa bir sona olmak üzere kenar ilmekler için gerekiyor. Kullanacağım iplik, model anlatımında kullanacağım iplik BİM'den almıştım. Madame Petite diye bir iplik, antipilik özellikle ve 100 gramı 250 metre uzunluğunda bir ip, tamamen akrilik bir ip ama örülmesi güzel bir ip. Şimdi hazırsak başlayacağız. Yalnız başlamadan önce kanalıma eğer abone değilseniz abone olup destek verirseniz, yorum yaparak ya da beğenerek destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan size bildirim gelir. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi hazırsak başlayalım. Kullandığım şiş 3 numara şiş. Ben örgümün altyapısını hazırladım. Birkaç sıra lastik ördüm ve şimdi modele geçeceğiz. Evet, kenar ilmeği örmeden alalım. Sonra 7 tane düz. 5, 6 ve 7. 2, 4, 6, 7. 7 düz ördükten sonra sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte düz olarak örüyoruz. Bir tane doladık, bir tane düz. Bir tane doladık. Sıradaki iki ilmeği birlikte sola doğru keseceğiz. Benim ilmeklerimin yüzü bu tarafa baktığı için sola doğru kesimlerde yönünü değiştiriyorum ki güzel dursun. Evet, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bir modeli bitirdik. Tekrar ediyoruz. 7 tane düz. Hemen sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte örüyoruz. Bir tane doladık, bir tane düz. Bir tane doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru birlikte örerken birincinin yönünü değiştiriyorum. Ve ikisini birlikte düz olarak ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz. Ajurlu modeller arasındaki geçiş. Bir tane kenar ilmeğimiz. İlk sırayı bitirdik.
İkinci sırada tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. İlmeklerimizin tamamını ters olarak ördük. İki model yapıyoruz beraber. Şimdi geldik üçüncü sıraya. Kenardan sonra 6 tane ters. 5 ve 6. Sıradaki ikisini sağa doğru birlikte düz olarak ördük. Bir kere doladık. 1, 2, 3 tane düz. Bir kere doladık. Sıradaki ikisini sola doğru birlikte öreceğiz. Birincinin yönünü değiştirdik ve ikisini birlikte ördük. Ortada 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. Sıradaki ikisini sağa doğru birlikte düz ördük. Bir tane doladık. 3 tane düz. Tekrar bir tane doladık. Sıradaki ikisini sola doğru keseceğiz. Önce birincinin yönünü değiştiriyoruz ve ikisini birlikte sola doğru düz olarak ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters ve bir tane kenar ilmeğimiz. Dördüncü sıradayız ve bu sırada da tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Evet, dördüncü sırayı da geçtik. Toplamda 4 sıradan oluşan bir model ama modelimizi ördükçe kendini gösteren ve güzelliği ortaya çıkan bir model. O yüzden bir model daha yapalım beraber. Kenar ilmeği örmeden alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz. Birinci sıranın aynısını yapıyoruz. İkinci modele başladık. Sıradaki ikisini sağa doğru birlikte ördük. Bir kere doladık. Bir tane düz. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştiriyorum ve sola doğru iki ilmeği birlikte örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz. Sıradaki ikisini sağa doğru birlikte ördüm. Bir kere doladık. Bir tane düz örüyoruz. Bir tane doladık. Sıradaki ikisini sola doğru birlikte keserken birincinin yönünü değiştirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve kenar ilmeğimiz. İkinci modelin birinci sırasını geçtik. Arka sırada ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz. Evet, ters sırada ilmeklerimizin tamamını ters olarak ördük. Geldik ikinci modelin üçüncü sırasına. Kenar ilmekten sonra 6 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi sağa doğru ikisini birlikte örüyoruz. Bir tane doladık, 3 tane düz. Bir tane doladık. Sola doğru ikisini birlikte örüyoruz.
5 tane ters. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sağa doğru ikisini birlikte ördük. Bir kere doladık. 1, 2, 3. Düz bir kere doladık. Sola doğru ikisini birlikte ördük ve 6 tane ters. Ve kenar ilmeğimiz. Ve ikinci yaptığımız modelin dördüncü sırasındayız. Bu sırada da ters sıralarda yapmış olduğumuz gibi tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet, tüm ilmekleri ters olarak ördük. Sıramızı sonuna geldik. Şöyle bir bakalım. İki modelin duruşu bu şekilde. Evet, örgümüzü yaptıkça model bu şekilde duracak. Çok güzel, cici bir model. Bebek yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, kazaklarda, bluzlarda rahatlıkla kullanabileceğimiz oldukça güzel ve keyifli örülen bir model. Evet, bugünlük bu kadar. Modelimiz burada bitiyor. Modelimi ve kanalımı beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle şimdilik sevgiyle, örgüyle ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.